Merhaba hevalno hevalno vê derê Gültekin yöresel abiye vekiriye ser Salman Pasajê. Eğer tehata ve nişana ve sanata ve hevun dikana û vê derê hûn vê derê dikarin ziyaret bikin. Û Gültekin yöresel abiye. Em niha dabazê hindir rûn.
Abi se çarati.
Merhaba, teşekkür ederim. Çanî başî?
Salo bi Salo rında durma da çana bi.
Merhaba, çanî başî, ma da çane? Başım sağ olasın. Bira îşe te xêr be.
Heke de ser çar hati salo bi xwedê te razî be.
Xwedê ji te razî be. Û ji eva çikeyî hata fikra ve vê vê derê vekir?
Abi walem daha önce <laughs> hevraz dixetim mesela melini vici işe xelqina خو خو atılmış işe kabu.
Aha. Sana.
Ha valla.
Tu pişî İstanbulê dixebitî?
Ha pişi İstanbul dixebitî.
Yani tu hiç hatî vê derê?
Ha valla me havala xwe me hiç temat vedi.
Ha, bira xêr be.
Sala xwedê te razî be.
Yani ve teze dest pê vê derê kiriye?
Ha me teze veke ya. Havza te duh açılışa me hu me duh açılışa xwe kir.
Hı hı.
Sala bi teze. Em hê mezin abi eşe me hê siparişe me heye woni.
Ê bira xêr be.
Ürüne me teze hene.
Yani xîncî vana ya da başka da
Eyo ye ye başka joni ye daha rınd hene.
Esane.
Ye zêde we.
Aynen.
Eger yani ava ava vego baş abi çok şükür çani başı.
Hmm. Durma da çana baş e. Valla baş e, Xwedê ji te razî be. Û tu ji ku derê tu ji enî İstanbul dixebitî?
Em İstanbul tev dixebitîn abi. Em İstanbul tev dixebitîn. Me lê nêrê xewata xelqê naçe cigekî. Me got em xwe ra ca wan em cigekî tiştek vekin. Me baş vurmuş wî işê kir. İnşallah Xwedê sonî baş bike.
Hmm. Ê Xwedê xêr ke inşallah inşallah.
Em ha devam bikin. Me vê gavê ha kara dest pê kiriye ilerleyen zamanlarda em daha zêde bînin, daha zêde kin yani tiştekî daha pak. Tiştek daha mezin ya bu. Yani Xwedê inşallah sonî xêr ke.
Yani ve hatiye vê derê mesela pişî zafê tişta koyî te nebû. Û bona bira yöresel bona devla me berî mesela kale me pîrê me berî xwe dikirin sed inda newetiye.
Tabii. Bu ne bir günü bu unutmuş günü.
Abi zamane me yani zamane me eka me yani zamane me millet me berê kale me pîre me ge xwe kirine mesela em ji ser vê karê de em caka ilerlemiş dûn. Em viya nane bîr kirin yani. Bira gence me yani gence me aile me jin zar giş kara ek heye yani sırf bira nê bîr kirinê werî xwe kirinê diye me ji vê karê re a fikreke hat xisabî.
Fikra baş tu dikarî me îşan dî carekî bira kinca carekî lê îşan da xêra te we.
Abi amna yöresel me yöresel jina jina me xwe dikin mesela amna da da'tara yöresel me amna da'tara yöresel me jin xwe dikin ava mesela kufiye aynı berê de kufi je ava geleneke berê ne mesela ava şaleye kemereye set şeklinde abi amna hakara mesela kiralık jene mesela satılık jene amna hakarım difuşun.
Carekî temaşe derkin. Ha tamam. Ha ha hadi. Ha ha.
Dö zaten me dö açılış kiriye em dö teze ve he kes me naz nake. Wala ve aslane ava kinceme ye ekine aynı yöresel Kurdiya ve je mêrane genç xwe dikin wanana amna ye zarane aynı renk renk mesela aynı her çar renga da hene hey renge me dinê jûnê amna rengana têrê nakin yeterli nînin. Amna dera abiye hene abi. Ve piştê abiye me hene mesela yöresel aynı hene. Amna yöreselana mesela yöresel me amna teze hatin amna rindin. Ye wonê çava mesela milete me zav ek dike tercih dike.
Aha, aynı kufi la aynı işleme ya.
Av sek çarında. Ama dasa dasa gelni xit kon yok kan.
Özel
Gerek gelni xit tane.
aynen abi genlik şeyine de girebilir nikah ama nikah günü de.
Ha ha ha.
Hani için nikah mesela bu nikahta da giyilen bir elbise türüdür abi.
Zaten gelni giran anu kan ben gelni her onun jî tiştek sevek ya bas viyot kon xofin.
Aynen abi genlik genlik ağır geliyor abi, millet onu seçiyor yani.
Tabii tabii.
Abi fiyat fiyata uygun abi.
Ama na fiyat hiç uygun e.
Zaten fiyata mesela pahalı yine fiyata uygun. E, günlük kiralık yani gayet normal gayet kiraya uygun.
Tabii aynen jir beje kamera beje ji bo gelni xwend kon onu xokin. Denge te çe denge neşe.
Bu bu gelinlik hava e, elbise hoş diçe mesela yöresel ama mesela ekere diçe hem e, nikahira hem nikahira diçe hem jî e, gelinin niyetine ava kıyafete diçe. Aynı şalay sere kufiyay heye.
Ama aynı bir cediye.
Amna ne aynı yöresel ama mesela önde giden yöresel ama mesela yek eve yek pişti de hene mesela renk renk değişik değişik model hene.
Piştê duaya piştê
Her türlü erkek hene mesela avaj raşeye. Pişti ve karı erkek heye, sim heye.
canlı nişanda.
Mesela hava yeşil, hava yeşil ayrı mesela spiye heye, spi daha farklı ye. Renkli renkli erkek den hene, yöresel den hene. Zozani model heye, Zozani model ama e, ava Zozani model abi, ava amna teze atın abi, me teze amna anine.
Ha aviş heye ay ran inşallah xeyr. Ha taza atı bu izde. Çek ya hatta çik öbür tane.
Ha, amna boyze heve gavi tenene me anine abi.
Oraya devroji.
Aha. Devra mankene me hene, aynı ser mankene da model hene.
Aynen. Kene tercih nişanda.
Amna mankene me aynı Zozani model mecave nişan gir mesela. Ava raşeye, aynı bir raşeye heye, amna takım şeklinde ne mesela. Ava jmere, ava heke. Ya jina, ava ya zara.
Ya zorluq şey ya zor.
Zara me aynı ya raşi heye, farklı renge ya. Ava agale puşi de jincera. Amna aynı gısat olarak şey, set şeklinde em ve dene kiri abi. Kemereme adeten kemereme hen abi. Her kincire uymuştu mesela, her kıyafeti yöreseli amna kemerine uymuştu. Kemer yani kemere zavrındıncı. Her ekiri her modeli de uygun.
Ha? Bu sakine. Çim kesmiş mi?
Zaman kesmiş ki bu şeşte.
Lan kesmiş ne kadar bir şey ne ya?
Ha.
Numaraj bir nişanda xeyr var.
Avaj hani Gültekin yöresel abiye kiralık ve satılık.
Kiralık hem kiralık hem
Avaj numaramı beni denivse aynı. Keş bikare ulaşmışım ve ve dere ve numara Instagram ve TikTok üzeri tıkare ulaşmışım ve.
Instagram.
Adres amacı Ağrı ve Salman Pasajı üst katına Gültekin yöresel ve abiye.
Ee, Instagram hiç beje xeyr var. Facebook, Instagram.
Instagram ve TikTok hesabı amacı Gültekin yöresel ve abiye. Hem TikTok hem Instagram üzerinden WhatsApp, WhatsApp numaralarımız da var orada zaten. Oradan da bize ulaşabilirsiniz.
Ama taka boyun te negoti.
Cayı xiyata cayı şanda.
Avajî e, kemereme
Hadi handa. Handa işen bakın. Ne bu darım bir şey.
kemereme mesela kemereme jî aynı renk modele farklı farklı model hene. Gümüş rengi he, gümüş he mesela altın sarısı he. Amna kemerana amna jî aynı kirine hem satılık hem kiralık he.
Abi aynı kirine. Hem de firoş hem kiriye. Tamam.
Ser kinca gidi çekiri aynı.
Ay agor da işan işanında agor. Orada
Kerem abi vuri vira avajî
çeşit çeşit agor da işandı.
çeşit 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 agaleme hene puşine mesela her tarzı her rengi de puşiye me agaleme hene. Avajî mesela make-up me hene. Ve jiri de make-up hene vira kuşak hene aynı. Sinetneyi kince sinetneyi şapkayı heye.
Ama sünetli cayı daxil işanda cayı da bura bu tawa.
Ama ama sünnet şapkası ama kılıca sünnet şapkası ve eğer takım olarak kullanmışken takımı jî ez takmış da takım derişandım.
Kalıcı ya. Tam xabar.
Takım jî abi takım jî dakika.
Ha bu sünetli.
Ava jî bu sünetiye zara zara küçük zara mezin her yaşa uygun sünetneyi kince sünetneyi heye aynı ceme.
Hı hı
Hı hı. Ava jî açılışa me da çiçek mera me bir nek neyro dosta abiya mera çiçek şandına ona ge çiçek de adına Ali Canbezar, Ali Gültekin abi.
Ali Canbezat Şaniye, Mustafa, Marjinal Kafe,
İbrahim Gültekin, Marjina Kafe ava ava Mustafa Gültekin abiye me Xwedê gişka razı ve inşallah. Ava jî aynı Selim Uçar, e, Mustafa Gültekin, Berat Yelboğa, Nihat Gültekin, Akın Gültekin, Ferhat Gültekin, e, bizim amcaoğlu Mehmet Gültekin, Hakan Gültekin, e, Metin Gültekin, Ecin abiye ve yöresel kıyafetler.
Selim Uçar, Mehmet
Herkesten çok teşekkür ederiz abi. Bizi bugün de yalnız bırakmayan herkesten e, Allah razı olsun.
Oraya xebera adres hiç tam tam bejin sen millet oraya bir deri diye.
Abi bizim adresimiz de zaten bellidir. Ee, Ağrı Doğubeyazıt, Salman Pasajı, e, Kaymakamlık karşısı Salman Pasajı üst kat Gültekin Yöresel ve Abiye No otuz.
Tamam. Instagram
Instagram ve TikTok sayfalarımızda e, Gültekin Yöresel ve Abiye girerek oradan isim e, şey yazıyor zaten. Kıyafetlerimize oradan bakabilirsiniz. Ve e, WhatsApp'tan da iletişime geçebilirsiniz.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam başka ne?
Sağ ol abi. Kardeş razı abi.